Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Dış Yatırımlardan Sorumlu Devlet Bakanı Sayın Elvin Hasan konuşmalarını yapacaklar. Sayın Hasan, söz sizin efendim. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Bilal Bey. Sayın TÜRKSOY Genel Sekreteri, Sayın Meclis Başkan Vekili, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Bakan Yardımcısı, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı, değerli büyükelçiler, değerli katılımcılar. Kuzey Makedonya'dan merhaba. TÜRKSOY, binlerce yıllık ortak Türk tarihimizin birikimi olan kültürümüzün yaşatılması ve dünyanın farklı bölgelerinde muhafaza edilmesi için önemli çalışmalar yürütmektedir. Türk dünyası coğrafyasında kültür etkinlikleriyle bizleri bir araya getiren TÜRKSOY, kültür alanında Türk dünyasının adeta çatı kuruluşu görevini üstlenmiştir. Balkan ülkelerinde gerçekleştirdiği etkinliklerle hem bizleri bu topraklarda yaşayan diğer milletlere tanıtmış, hem de Türk dünyasının diğer bölgelerinde Balkan Türklüğünün varlığını ve kültürüne elçilik yapmıştır. Günümüzde Balkan Türkleri birçok ülkenin çizdiği sınırlar ile birbirinden adeta kopmuştur. Ancak sizin yaptığınız etkinlikler sayesinde bugün de bir araya gelmekteyiz ve birliğimizi korumaktayız. Biz Türk dünyası ve tarihi için önemli bir yere sahip olan Balkan coğrafyasında yaşayan Türkler, diğer milletlerden farklılığımızı, kültürümüzü ve dilimizi yaşatarak bugünlere geldik. Türk kültürü Balkanlar için büyük bir değer ve zenginliktir. Tarih boyunca kültürümüz ve yaşam tarzımız ile buradaki halkları etkilemiş, kültürel zenginliğimizi çekinmeden samimiyetle paylaşmış, diğer kültürlere taşımış ve onların da yaşantılarında olumlu farklar oluşmasına sebep oldu. Aynı zamanda diğer Balkan milletlerinin kültürlerinden etkilenip Türk kültürünün gelişmesine de katkımız olmuştur. Ülkem Kuzey Makedonya'da yaptığı girişimler ile Türksoy'un birçok kurum ve kuruluş ile yakın ilişkiler kurmasını ayrıca takdir ediyorum. Bu bağlamda kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün değerli TÜRKSOY Genel Sekreterinin tanıttığı bu kitapta bizim geleceğimiz açısından önemli bir eser olduğunu vurgulamak isterim. Bu eser gelecek nesillerin kültürünü muhafaza etmesinde, Türk kültürünün Balkanlarda ve diğer bölgelerde hak ettiği yeri almasında ve tanıtımının yapılmasında büyük katkılar olacağına inanıyorum. Değerli katılımcılar, Bugün sizinle birlikte olmaktan ve bu programda katılmaktan mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Ülkem ve dünyamızın karşı karşıya kaldığı bu zorlu pandemi sürecinde insanlık olarak bir an önce atlatmamızı ve sağlıklı günlere kavuşmamızı temenni eder, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, çok çok teşekkür ediyorum bu değerli konuşmalarınız, katkılarınız, katılımlarınız için. Gerçekten bu kitap hepimizin eseri, faaliyetlerimizin bir göstergesi. Bu faaliyetlere destek olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de katılımlarınız için ayrıca teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.